Amatör bir kalecinin maç günü. Bugün maça hazırlanmak için kalkıyoruz. Videonun başındayken de söylüyorum. Bugün güneşi selamlamak yok kardeşim. Uğursuzluk getiriyor. Totem yaptım kendimce. Babacım kalktık burada. Her zaman dedim, demeye de devam edeceğim. Erkek adam öyle yok sabunmuş makyajmış filan uğraşmaz. Elini yüzünü yıkar, hayatına devam eder. Bu arada nah çekmeyi de bir anda bırakamıyorum. Zamanla azaltıyorum. Doktor öyle söyledi. Bir iki videoluk idare edeceksiniz artık. Kardeşim normalde kafamda Meksika mutfağına girmek vardı bugün. Ama maça geç kalacağım. Pratik bir şeyler yapmam lazım. O yüzden bugünkü tarifimiz daha öncesinde de size gösterdiğim gibi tost yapacağız. Lazım olan malzemeler kaşar, sucuk, ekmek, bir de tost makinesi. Bu arada melemen sözüm hala aklımda. Onu en kısa zamanda çekip size paylaşacağım kardeşim. Bu sefer yapmayı öğrendim melemeni. Kardeşim mükemmel bir tost yaptım ya. Bak yemek değil sanat yaptım yani. O derece güzel bir tost yaptım. Neyse ben şimdi bu tostu zıkkımlanırken size rakibimizi anlatayım. Bugün rakibimiz ligin ikinci sırasında yer alan Tunç Spor. Kendi sahamızda oynuyor gibi gözüküyor olabiliriz ama kendi sahamızda oynamıyoruz. Sağ kapama cezamız varmış. Anasını satayım, tribünümüzde yok ki. TFF kime yazdım bu cezayı anasını satayım. Neyse babacım sıkıntı yok. Olan olmuş artık. Yapacak bir şey yok. Her şey hazır ve maça başlıyoruz. Babacım maça başlarken burada dayanamadım. Burada da size biraz şey yaptım. Bırakamıyorum bir anda. Bir anda olacak iş değil yani, anlayın beni. Şimdi babacanlar açık konuşmak gerekirse maça rakibimiz etkili başladı. Hani ilk yarı toplu oynama %60'a %40, %70'e %30 gibi rakibimizin üstünlüğündeydi. Ama iki takım kalecisi de yere yattı mı desen bence yere yatmadı yani. Çok kısır bir maç döndü. Şimdi maçta anlatılacak bir şey de olmadı. Rakip bastırdı, biz iyi savunma yaptık. Hani dediğim gibi rakibimiz bizden daha iyi oynadı. Zaten maçta 0-0 bitti. Adamlar gol atamadı, biz iyi kapandık. Abi anlatılacak bir şey yok şimdi. Ben onu düşünüyorum da ben size ne anlatabilirim? Yani babacığım uzun lafın kısası maç 0-0 bitti. İki takım da bir puana razı olduğu gibi bir şey oldu yani anlayacağınız. Burada Muhammed Budak kardeşim gol yemedin gel acıkmışsındır deyip beni yemeğe çıkartıyor ve günü burada kapatıyoruz. Videoyu beğenip beni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.